Olur.
Kalabalıkta Mesut Yar'ın dişisiyim diye dolaştığını söyleniyor. Doğru mu?
Vallahi. Hangi anlamda?
Bir kere bana öyle bir haber gelmedi. <laughs> Benim dişim olduğu anlamında herhangi bir haber gelmedi.
<laughs> Hangi anlamda? Yani dişisiyim derken.
Benden de sana öyle bir teklif gelmedi. Tamam.
Ya diyenler oluyor biliyor musun? İzleyici yazıyor bazen.
Yapıyorlar bunu.
İşte Mesut Yar'ın, biz bir kere bir dönem aynı saatte çalıştık ya hani sen başka bir televizyon kanalında.
Ha, karşımdayım. Ezdim geçtim, evet. Hı.
E tabii kanalının vericisi kuvvetli.
<laughs> Anladım tabii ki canım ya.
<laughs> Yani evet.
Kesinlikle odur.
Ben yani Mesut Yar'ın dişisi olmaya oynamadım ama klasik anlamda bir dişi olmaya da oynamadım. Ben senin yayıncılığını, ekranda gerçek durmanı, sahiciliğini, zekanı, hızlı konuşmanı, bak bizi şurada beşimizi birden ipe dizip yönetmeni çok ciddi söylüyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu çok önemli bir şey. Benim katıldığım programlar içerisinde en hani kontrol altında hissettiğim program da bu. Benziyorsam ne güzel üstad.
Oo, <laughs> kontrol altında hissettiğim derken.
Ama bu çok önemli bir şey. Yani konuğu rahat hissettirmek.
O iyi bir şey. Bu arada bilmeyenler için bir altını çizmekte fayda var.
Benziyorsam ne mutlu.
Seda Akgül'le sanıyorum Paleolitik çağdan bu yana arkadaşız. Yani hani Cilalı Taş devrine geçmeden önce bildiğin yontma taş döneminden beri arkadaş olduğum için birbirimize böyle tatlı giydirmeler yapabiliyoruz. Hala koca bulabildin mi?
Yok canım.
Niye?
Amatör çalışmalarımda.
Bak bunu kuantum açıklayabilir.
<laughs> İşte onun için şuraya uzanayım, halledin bu sorunu.
Adam açıkladı. Az önce açıkladı. Çünkü sen koca ararken efendim söyleyeyim bir taraftan tabii canım başka şey fışkırıyordu ve o bilinçaltından fışkıran şeyin ne olduğunu öğrenebilirsem iş bitecek.
Bilinçaltından başka şey fışkırıyordu. Galiba koca aramıyorum ondan. Gerçi her yayında arıyormuş gibi yapıyorum.
Ya bildiğin yapıyorsun ya.
Eğlenceli de oluyor.
Yemin ederim orası bir anda haber programına, izdivaç programına dönüşüyor.
<laughs> Eğlenceli de oluyor. <laughs> Dönüyor.
Ve ben talibim diye aramak istiyorum.
Ayol benim yayına çıkardığım kedilere, köpeklere, zavallı hayvancıklara 30'ar tane ev çıkıyor, yuva açılıyor. Bize yok bir şey. Artık şey diyeceğim yani, bunu alanın yanında ben de gidiyorum diyeceğim.
Ya bu da güzel ama ya. Oo, bonus veriyorum diyorsun.
Nasıl?
Gayet keyifli.
Olur mu?
Kimi zaman haber, yani Türkiye'de hakikaten son dönemlerde tamamen o güler yüzlü şeyler çerçeveden çıktığı için belki benim birazdan haber, özür dilerim, haberden biraz topuklamam söz konusu oldu.
Tabii.
Çünkü Türkiye'nin yüzünü güldürebilecek hiçbir şey yok. Yani açıyorsunuz ajanslarda yok, manşette yok, bilmem ne falan filan.
Çok doğru söylüyorsun.
Senin kedi köpeğe sarman benim için çok önemli. Yani niye önemli? Türkiye'de bir sürü insan konuşuyor. Bir sürü insanın dili var, ağzı var, meselesi var, fikri var ama bilgisi yok.
Onların yok.
Bu çocukların en azından bilgisi var ama ağzı yok.
Ya.
Yani en azından biz onlara bakıyoruz ve onlara ev sahibi ediyoruz. Bu iyi bir şey. Yani hayvanlara bir ev hediye etmen gayet gayet güzel bir şey.
Var olmak onlar için hak. Ben onu her hayvana yapmıyorum. Denk düştüğü için gerçekten.
Ama sonsuza kadar böyle yaşayamaz.
Yani diyorsun sen de Selahattin Duman gibi sarışın boyalı saçlı kadınlar kocadan ümidi kesince hayvana sardırıyor diyorsun. <laughs> Bak şimdi hayvanseverleri kapıya toplarım.
Tam olarak Selahattin abi kadar çirkinleşmek istemiyorum ama yani.
<laughs> Ya keşke her yalnız olan hayvana sardırsa diyeceğim ben bugün.
Estağfurullah. Şuna gelmek istiyorum. Özgeçmişinde üniversitenin öncesi yok. Yani unutmak istediğim bir şey var mı? Bir travma mı var çocukluğunda?
Yok canım, TED Ankara Koleji mezunuyum. Bilakis gurur duyarım ben kolejimle.
Oradan önce ne var?
İlkokul.
3 yaşına inelim.
Onu hatırlayamayacağım. Hocam insin müsaade. <laughs> Ya sen bilinçaltıma da inersin diye korkuyorum.
Müsait bir zamanda. Ya ne bileyim yani, hayır sadece CV üniversitede başlayınca Allah'ım bu kız bir şey mi şey yapıyor?
Yok yok yok. Ankara Koleji. Ankara Koleji hatta iyi bir dereceyle Hacettepe Üniversitesi. Ondan sonra bir takım burslarla işte Amerika'ya gittim, toplumun Gelecek lideri bursuyla.
İyi de ezme yani, tamam yani şey yok <laughs> Türkiye'de.
Avrupa Birliği gazeteci seçildim. İsveç Üniversitesi Brüksel'de Avrupa Birliği gazetecisi diploması aldım. Rahmetli Turan Yavuz bizim işte TV8'in genel müdürüyken.
Ha canım benim. Biraz.
Orada TV8'de TRT spikerim sınavıyla girmiş. 9000 kişiden 40 kişiye 98 yılında girdik. Dişlerimize bile baktılar bunlar ç, s, p yapmasın diye. Ha, o yüzden <clears throat> Sayın Mesut Yar, o yüzden ben de aslında bir TRT spikeri gibi konuşabilirim.
Ha şimdi bak ben bunu merak ediyorum. Eskiden köle pazarında böyle bakarlardı. Ha.
Tercih etmiyorum efendim.
Ve fakat tercih etmiyorsunuz.
Ha yani.
Peki yani o zaman yanınızda hakikaten zaman zaman böyle harf kaymaları oluyor bir şey falan falan.
Yapmacıklığı sevmiyorum.
Özür dilerim hepsinin için.
<laughs> Benden.
Ya hoşuma gitti yani ben bir şey sordum ve ezdin bizi hepimizi.
Ne yaptım şekerim?
Tamam.
Estağfurullah.
Ya bildiğin her dünyanın bütün ülkelerinden bir şey almışsın.
Çalıştık.
Türkiye'den ne aldın ayıptır sorması?
Ne diyeyim şimdi buna? Kıvrak bir cevap da vermek gerekir ama.
İstersen ver.
<laughs> Düşünebilir miyim buna?
Biraz düşün devam edelim.
Henüz tam alacağımı alamadım ondandır.
Tamam peki biraz düşün devam edelim.
Peki.
<clears throat> 95 yılı Uğur Çavuşoğlu müthiş bir yıl. 3 dizi birden. Şimdi bu 3 dizi birden promosyonları bu zamanlar için bazı jön premier diyelim. Şeyden podyumlardan fırlamış insanlar için geçerli. 95'te 3 dizi birden. Aynı bereketi başka bir sene gördünüz mü? 3 dizi bir arada geldi mi?
Yani ben bu zamana kadar hemen her sene bir iki dizide oynadım. Kimi devam etti, kimi 6. 7. bölümden sonra bitti.
Hı hı.
Kimi var olan bir işe dahil oldum. Van'dayken de, Van'a gittiğimde de, devlet tiyatrosuna girdikten sonra da hemen her sene mutlaka bir projede şöyle ya da böyle bulundum. Yardımcı oyuncu olarak, konuk oyuncu olarak, bazen başrol olarak. Ama biliyorsunuz bazen devam edebiliyor, bazen etmeyebiliyor. Yorucu ve sarsıcı bir yolculuk aslında.
Bir erkek olarak size evet diyorum. Buna karar verdim.
Yani
Evet diyorum. <laughs> Gerçekten de bir yandan öyle. Çünkü dizi sektörü çıktıktan sonra hani biz popüler kültür gereği kimimiz bıyıklarıyla, efendime söyleyeyim kimimiz sesiyle vesaire yani şaka bir tarafa insanlar 15 dakikada gelen şöhret, bu eskiden demeçte bilmem neydi falan filanlaydı. Şimdi dizi yoluyla bunu halledebiliyoruz.
evet.
Fakat hani sonuçta 95 tamam bereketli bir sene ama 95'in öncesi de var. Yani bir baktığınızda bu devamlılık sorunu birçok oyuncuda var. Çoğunu unutuyoruz. Bilmem ne falan filan. O yüzden hani bazen başrol olmasa da konuk oyuncu olarak da devam edebilmek, eğer dizi her şeyse, hayatın kendisi ise ya da popüler kültürün kendisi ise önemli değil mi?
Hı hı. Yani evet, fakat ben geçenlerde Haluk Bilginer'in söylediği şeye çok katılıyorum. Ne olursa olsun oyunculuk kültürü tiyatroda alınan bir şey. Yani oranın mutfağını bir görmek lazım.
Hı hı.
Oradan bir geçmek lazım. Evet, dizi sektörünü destekliyorum. Çok şey katmıştır Türkiye ekonomisine, sanat anlayışına <clears throat> çok şey katmıştır.
Devam etmelidir. Fakat sadece oralarda var olmak, yani sadece dizi setlerinde var olmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Oyunculuk kültürü almak açısından.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Akasya Durağı oyuncuları, üzülmeyin. Tiyatroda var. Yani dün bitti ya Akasya Durağı. Hakikaten çocuklarda belki travmatik bir şey oluşmuştur diye vardı.
Evet.
Bu arada başka bir kanala geçiyormuş. Onun haberi de geldi. Sevgili Günce, senle devam edelim. Anne olmak için işini bırak. Yani işe ara vermişsin anne olmak için.
Ya aslında
Hani böyle çocukta yaparım kariyerde, o da bir şarkıcının şeyinden ağzından çıkmış bir şeydir yani.
hiç öyle düşünerek ya da planlayarak gelişmiş bir şey değildi.
Düşünmedin mi?
Çünkü
Lady Gaga olsaydı yani yapardı 8 aylık hamile olsa.
<laughs> o zamanlar yeni albümüm çıkmıştı ve ben 4. ay hamile kaldım ve zor bir hamilelik dönemi geçirdim. Doktor dinlenerek geçirmem gerektiğini söylediği için o albümün de arkasında duramadım. İçimde ukdedir yani hani ama sonuçta Ali için, oğlum için her şeye değer. 3 sene ara verdim.
Çok güzel. Kaç albümün arkasında duramadın?
Bir tane su.
Tamam yeter ya. Bir <laughs> tane yeter. Üçüncü albüm değil mi bu?
İnşallah son olur. Bu 4.
Bu son tabii ki. Bu dördüncü mü oldu?
Hı hı.
Yalnız bunda enteresan bir şey var. Buna bildiğin bütün aileye katılmışsınız. Yani çocuğa şiirler, efendime söyleyeyim eniştenin şeyleri, düetleri senle.
<laughs> Şöyle oldu.
Amcaoğlum mutlaka bir yerlerde vardır.
Yok, amcaoğlum falan <laughs> yok ama oğluma bir şarkı yazdım ve onu eşim düzenledi. Eşim de müzisyen çünkü.
Eyvallah.
Ayrıca eşimin yazdığı, eşim ne? Evrim'in yazdığı, eşim demeyeyim çok şey duyuluyor.
Niye işte güzeldi?
Beyim de beyim, beyim de,
Beyin
Beyim, eşim, beyim.
beyim de.
bilir.
<laughs>
Ha.
Beyin bilir. Aranjör o. Ha.
Hanım kadın ol biraz hani bu arada.
Evrim'in
<laughs> Hem cinsiyem böyle ezerim.
Sak. Peki teşekkür ederiz.
ezilmem gerekiyor şu anda yani.
Şu anda bit sen şu anda bit ya.
Yok canım estağfurullah, dalga geçiyor. Sıkıldım, ben konuşuyorum.
<laughs> O konuşuyor.
Onun yazdığı bir şarkı da var, evet. Onu da söyledim. Ya,
Peki böyle aile boyu yapınca daha mı şey bereketli oluyor? Ne bileyim yani daha mı iyi oluyor?
vallahi hayat aşktan geçer, çok bereketli geldi. İnşallah devamı öyle gelir.
Hayat aşktan geçer düsturuyla hazırlanmış bir şey.
Çıkış şarkım.
Evet, çıkış şarkınız bu da.
Evet. <laughs>
Bu arada da <clears throat> sorumlu yayıncılık gereği Günce'nin albümünü gösterelim.
Kaça?
Reklama girmez. Bunun fiyatını verdiğin anda reklama giriyor. Dolayısıyla hayat aşktan geçer. Gördüğünüz gibi eniştenin de onayını almış. Arka tarafı da göstereyim. Uyku da şu anda verebilirsiniz. Yani bu arka kapağa baktı mı bakmadı mı onu bilemiyorum. Ali ama büyüyünce bak, çocuğun adı Ali.
Ali, evet.
Peki Ali'yi iki müzisyen karı koca olarak nelerle uyuttu?
Engellemek için elimden geleni yapacağım. <laughs>
Müzisyen olması konusunda mı?
Şimdi ben konservatuvar mezunuyum ve hani çok uzun süreli bir eğitim herhalde aynı Hacettepe'de ben de
Nasıl uyuttuğunuzu merak ediyorum.
Evet.
okudum.
Hı hı. Ben Bilkent'te okudum.
Sonra Mimar Sinan'ı bitirdim.
Hı hı.
Yani çok uzun süreli bir eğitim ve çok zor bir eğitim aslında. Hani bilinenin tam aksine herkes der ki sen konservatuara gidiyorsun ne eğlenceli. Hayır. Çok büyük bir sabır işi, çok çalışmak gerekiyor. Bir kere klasik müzik konservatuvarından mezun olduğum için çok geniş bir repertuarı olan ve ciddi anlamda günde 8-9 saat çalıştığımı biliyorum. Çok yıpratıcı aslında.
Yani bunların hepsini bu albümleri çıkartmak için mi yaptın?
Hayır işte.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Hiç öyle bir okul okumama gerek yoktu bu albümleri çıkarmak için.
Hı.
Öyle bir hani yere denk getirmek gerekirse. Onun için bir de müzisyen insanlar, sanatçılar aslında müzisyen olarak ben kendimi sanatçı olarak görmüyorum ama sanatla uğraşan insanlar daha da duygusal ve yıpranmaya daha meyilli oluyorlar. Çünkü çok duygusal oluyorlar ve ben bizim sektörün biraz yıpratıcı olduğunu düşündüğüm için oğlumun seçmesini istemiyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani eşinizi o sektörde almışsınız. Aile kavgaları nasıl oluyor? Hangi tondan oluyor? Yani belli bir şey aralığı var mı?
Tabii ki çok yüksek tondan oluyor.
Nedir ses oktavınız?
Yani bilmiyorum oktavımı da. <laughs>
Oktavını bilmiyorum da üstte nereye kadar gidebiliyorsun? <laughs> Onu söyle yeter bize.
Yani tabii çok şiddet var yani ama şu anlamda şiddet hani dayak mayak falan değil.
Evet görüyorsun, şiddet gördün sen. Sen şiddet gördün.
<laughs> Duygular şiddetli yaşanıyor, öyle bir durum var tabii ki.
Biliyorum, biliyorum. Şiddeti yaşanıyor.
Evet.
Çocuğu da buna alet ediyorsunuz ha?
İşte etmemeye çalışıyoruz.
Ama Pepe çok üzülüyor. Yapma bir daha.
Pepe, Pepe.
<laughs> Ya kabul et ki izliyor. Kabul et. Sizi dinleyeceği yerde Pepe'yi dinliyor.
Kabul et ki izliyorum.
Sen de mi izliyorsun?
Mecburen. Başka hiçbir şey izlemediğim ortaya çıktı
İşte benim gibi.
Benim en büyük rakibim galiba şu sıralar.
zaten.
Pepe mi?
Hafta sonları sabah değil mi o?
Pepe, evet Pepe'ye rakip olamazsın.
<laughs> Kesin öyle yani, anladın mı?
Kusura bak. Çok özür dilerim ya.
Almış götürmüş.
Hep yanlış rakipler seçtim. Farkında mısın ya?
Evet, bir Mesut Yar, iki Pepe.
Meme, Pepe. <laughs> Çok enteresan bir şey olmuş.
Pepe.